Buyurun hocam.
Maça iyi başladık. İlk devre oyunun hakimiydik. Golü bulduk. Rakibe hiç pozisyon vermedik. Tabii olmayan bir pozisyon bize göre penaltı ve gol. Rakip içeri moralli girdi. Biz moralsiz girdik. İkinci devre bir 5 dakika kaybolduk. Rakibimiz bir baskı kurdu ve golü yedik. Buna rağmen moralimizi hiç bozmadık. Aynı şekilde istekli, arzulu oyunumuza devam ettik. Yapmış olduğumuz hamlelerle rakibi biraz daha böyle daralttığımızı, bunalttığımızı düşünüyorum. Tabii ki rakibin 10 kişi kalması baskılı oyunumuzda bir etkendi. Ama genel olarak baktığımız zaman bugün takım istediklerime yakın bir oyunu ortaya koydu. İstekli, arzuluydu. Özellikle temas oyunu çok istiyordum. Bunu bugün için kısmen de olsa becerebildiler. Ve deplasmanda sanki kendi sahamızda gibi oynadık. Tabii ki zeminin iyi olmayışı belki de pas olayını biraz böyle daha iyi yapabilirdik diye düşündürüyor beni. Ama genelde oyuncuların isteği, arzusu, sahada vazgeçmemeleri, sonuna kadar kovalamaları benim için çok çok önemliydi. Önümüzdeki haftalarda daha iyi bir takım haline geleceğiz yavaş yavaş. İnşallah bu değişimi herkes görecek. Allah inşallah bizi buraya getirenleri, burada olmama vesile olanları ve beni mahcup olmam inşallah. Şehrin tabii ki benden bir beklentisi var hoca olarak. Bundan önceki takımlarımızda hep iyi işler yaptık. Tabii taraftarın, şehrin bu kadar istekli olması omuzlarımdaki yükü de daha da fazla arttırıyor. Bunu da hissediyorum. İnşallah onlara layık bir teknik adamlık yapmayı Allah bana nasip eder.
Buyurun
Hocam. Hocam Muhittin Çiçek TVNet'ten. 2-1 iken Mehmet Akyüz ve Milošević aldınız oyuna. Orta sahada bir kişi eksildiniz, forvette bir kişi attınız.